Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün craftrise The Kingdoms'tayız ve sizlere 3 para kasma taktiği göstereceğim. Bu taktikler sayesinde gerçekten çok hızlı bir şekilde para kasabileceksiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoda bir şifre olacak ve bakalım kimler bulup yorumlara yazabilecek. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayanlar sayısı gerçekten çok fazla. Neyse hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce size şöyle Discord sunucumu tanıtmak istiyorum. Discord sunucuma hala gelmeyenler varsa açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Discord sunucu artık daha sık çekilişler yapmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar The Kingdoms'ta dinar çekilişleri vesaire de yapabiliriz. Evet öyle arkadaşlar, o zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ilk taktiği söyleyeceğim. İlk taktiğimiz arkadaşlar maden yapmak. Maden yapmak zaten çoğu kişinin bildiği bir yöntem. Zaten maden yapmayı bilmeyen yoktur arkadaşlar. Bilmeyen de varsa bence oyunu tam şu anda bıraksın. Neyse şimdi hemen şuradan bir krallığa gidelim. Hemen biz İrene Krallığı'na gidelim. Arkadaşlar ben genelde maden İrene Krallığı'nda yapıyorum. Siz de burada yapabilirsiniz. Gerçekten güzel madenler çıkıyor. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim, bu çok önemli. Bulduğunuz madenleri markete satmayacaksınız. Pazara satacaksınız. Şöyle market yazıp satarsanız, şöyle menü aç yapalım, madenler. Burada arkadaşlar 64'lük demiri eğer burada satarsanız ne kadar olur? 200-300 dinar falan olur arkadaşlar. Ama eğer pazara koyarsanız 30k dinar kasmış olursunuz. Evet, bunu unutmayın çünkü ben bu hatayı bir kez yapmıştım. Sonra da arkadaşlar. Neyse, şimdi biraz maden yapacağız. Ve bu arada arkadaşlar diğer göstereceğim taktikler de efsane, onları da dinlemeyi unutmayın. Tümünü denedim ve tümünden güzel bir şekilde para kastım. Ben zaten arkadaşlar oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Oyuna yeni başladım. Ve daha fazla The Kingdoms'ta video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce maden yapmak için bize bir kazma gerekli. Ve bunu da biliyorsunuz arkadaşlar, kılıçla kazamayacağız. <laughs> Neyse bu kadar yine detaylı bir anlatım yapacağım ama bu kadar da detaylı anlatmama gerek yok, zaten o kadarsını biliyorsunuz. Şimdi hemen şöyle seri bir şekilde bir kazma gelsin. Evet arkadaşlar, bir anda kazma geldi, görüyorsunuz. Neyse şimdi hemen şuradan aşağı doğru ben bir iniyorum. Maden yaparsanız gerçekten çok seri bir şekilde para kasabilirsiniz. Bu arada böyle düz kazarken dikkatli olun, lav çıkabilir. Yani kulaklıkla oynamanızı tavsiye ederim. Ben genelde öyle yapıyorum. Böyle düz kazıyorum ve kulaklıkla lav sesi duyduğumda artık böyle inmeye başlıyorum. Ama şu anda lav sesi yok. Ama yine dikkatli olun, tüm eşyalarınız ölüp ölebilirsiniz ve tüm eşyalarınız gidebilir. Ve bu arada arkadaşlar 11. katmana ineceksiniz. 11. katmanda elmas, ametist falan filan çıkıyor. Arkadaşlar 11. katmana geldim. Şimdi şöyle biraz düz kazalım bakalım neler çıkacak. Sonra da hemen ikinci taktiğimize geçeceğiz zaten ama bir ametist, elmas falan bulursak çok güzel olur.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Abi elmas, hemen elmas bulduk. Gerçekten çok şanslıyız. Zaten 11. katmanda arkadaşlar bir sürü elmas çıkıyor. Siz mutlaka bu taktiği uygulayın. Bu taktik sayesinde çok fazla para kasabilirsiniz. Gerçekten şu 6 elmas bile çok değerli. Gerçekten çok fazla para kasabilirsiniz bu taktik sayesinde. Arkadaşlar böyle bir saat boyunca düz bile kassanız gerçekten çok fazla para kasabilirsiniz. Zaten kanalımı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. craftrise The Kingdoms'ta bir saat boyunca düz kazmak diye bir video attım. O videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Ne kadar fazla bulduğumu falan bakabilirsiniz ve siz de bir saat boyunca düz kazarsanız bence o kadar itemler bulabilirsiniz. Tabi arkadaşlar burada kazma da önemli. Ne kadar hızlı kazdığınız önemli. Ben orada elmas kazmayla, ametist kazmayla falan filan kazmıştım. Siz oyuna ilk başladıysanız demir kazmayla da kasabilirsiniz. Zaten sonra kendinizi geliştirirsiniz. İlk taktiğimiz böyle arkadaşlar. İsterseniz hemen ikinci taktiğimize geçelim derken
Nice.
abi ben nasıl bir şanslıyım ya böyle gerçekten. Yine elmas bulduk. Çok iyi. 10 elmas buldum hemen. Görüyorsunuz siz böyle arkadaşlar 1 saat kazdığınızı düşünün. Gerçekten elması da 64'lük elması 400k 500k dinara satabilirsiniz. O zaman arkadaşlar hemen ikinci taktiğimize geçelim. Bu arada dediğim gibi bulduğunuz eşyaları pazarda satacaksınız arkadaşlar. Pazarda da nasıl satacağınızı bilmiyorsanız şuraya şöyle arkadaşlar krallık malzemeleri buradan alacaksınız. Pazar torbası. Pazar torbası zaten 10 dinar. Ve arkadaşlar kendinize boş bir alan bulmanız gerek. Böyle arkadaşlar sağ tıklıyorsunuz ve burada bir isim koyacaksınız. Hemen ne koyalım mesela arkadaşlar? Ucuz itemler koyalım. Tamam ve şöyle hazır. Pazara eklemek için arkadaşlar şöyle bir dakika <laughs> abi ben chat'i kapatmıştım. Şöyle arkadaşlar pazar yazacaksınız. Sonra buradan pazara eşya ekle. Bu arada elinizde tutun şöyle eşyayı. Şöyle pazara eşya ekle. Böyle ne kadar eklemek istediğinizi yazın. Ben şöyle 10 ekleyeceğim. Fiyatlı arkadaşlar neyse şimdi 80.000 yapalım, zaten o kadar tutmuyor galiba 10 elmas ama belki alırlar arkadaşlar. Ve şimdi sizlere ikinci taktiğimizi söyleyeyim hemen. İkinci taktiğimiz arkadaşlar iksir yapıp satmak. Bu taktik sayesinde gerçekten çok fazla para kasabilirsiniz. Çünkü gerçekten iksir yapıp para kasan da fazla kişi yok. Siz yaparsanız gerçekten güzel para kasarsınız. Şimdi hemen onu da size detaylı bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar tümünü. Evet arkadaşlar iksir yapmak için iksir sandığına ve bunlara ihtiyacınız var. Bu arada arkadaşlar iksir yapmayı bilmiyor olabilirsiniz. Ben ekrana şöyle koydum. Önemli iksir aslında tümü değil ama önemli iksirler. Çoğu burada zaten anında sağlık ve hız iksiri, bunlar en çok alınanlar bence. En çok işe yarayanlar. Şimdi hemen şöyle seri bir şekilde biz bir iksir yapalım. Şöyle ilk şunu koyacağız. Evet, sonra bunu koyuyoruz. Sonra arkadaşlar ışık taşını koyuyoruz. Şu anda anında sağlık 2 iksir yaptık ve atılan bir iksir olması için Barut koyuyoruz. Çünkü genelde onlar daha çok kullanıyorlar arkadaşlar. Raid falan atarken onlar daha çok kullanılıyor ve daha çok alınır. Ve böyle yaparsanız daha fazla para kazanabilirsiniz. İksirlerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bunları böyle pazarınıza satabilirsiniz. Şöyle pazara eşya ekle 1. Buradan da arkadaşlar yani 1000, 1500, 2000, 3000 öyle bir şey yapabilirsiniz. Ben şöyle 1500'e koyayım. 1500 bence yeterli. Şöyle bunların tümünü satacaksınız arkadaşlar böyle. Siz arkadaşlar böyle bir sürü iksir yapıp satabilirsiniz. Böyle de güzel bir şekilde para kazanabilirsiniz. O zaman isterseniz hadi 3. taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi son taktiğimize karşınızdayım. Bu taktiğimiz arkadaşlar blok satmak. Yani arkadaşlar şöyle odun, toprak, taş satabilirsiniz. Ama ben en çok obsidiyenden kazandım arkadaşlar. Obsidiyen kazıp satarsanız gerçekten baya güzel para kazanabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar ve The Kingdoms'ta videolar istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma değilseniz abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.